İş gücü piyasasının ihtiyaçlarına cevap veren ve istihdamı destekleyen çok güçlü bir yapıyı oluşturacak. Bursa Kent Akademisi'ni yalnızca bir eğitim kurumu olarak görmeyin. Ortak akılla gelişen, katılımcılığı önceleyen bir dönüşüm alanı olarak da görmenizi isteriz. Verdiğimiz eğitim ve kırtasiye desteklerini Bursa'mızın geleceği olan çocuklarımızın büyüdüğü Bursa yuvamları da tabii ki unutmamak gerekiyor destekler içerisinde. Aynı zamanda yine YKS'ye hazırlık ve danışmanlık hizmetlerinde gençlerimizle buluşturmaya da devam ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak eğitimde fırsat eşitliğini güçlendiren kapsamlı bir destek mekanizması yürütüyoruz. Meslek lisesi ve üniversitede okuyan ihtiyaç sahibi öğrencilerimize 2025-2026 eğitim döneminde onlara eğitim desteğini de vermeye devam ediyoruz. Üniversite öğrencilerimize 18.000 TL, yine lise öğrencilerimize, meslek lisesi, bakın tekrar söylüyorum, meslek lisesi öğrencilerimize de 9.000 TL tutarında eğitim desteği katkısını kararını aldık ve uyguluyoruz da. Bunun yanında ilk, orta ve lise çağındaki çocuklarımız için de yine kırtasiye desteklerimiz yaklaşık 25-26 bini aşmış durumda. Tabii ki her öğrenci için sağlanan destek yaklaşık 2000 TL civarındadır. Aynı zamanda bunlar mahalle esnafına da yine onlarla yaptığımız protokol gereği can suyu olan, katkı sağlayan, çünkü ekonomik sorunlar içerisinde boğuşan esnafımıza da bir nevi destek anlamında da gerçekleşmiş oluyor. Değerli basın mensubu arkadaşlar, Bursa Yuvam Çocuk Etkinlik Merkezlerimizde 4-6 yaş arası çocuklara ücretsiz eğitim vermeye devam ediyoruz. 32 merkezimiz var. 3100 çocuğumuz bu merkezlerden faydalanmaktadır. Onlar okul öncesi gelişim programları, beslenme, kırtasiye ve eğitim setleri dahil olmak üzere kapsamlı bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Çocuklarımızı kültürel değerlerle buluşturan atölyeler ve okul dışı öğrenme ortamlarıyla da zenginleştirilmiş bir modeli uyguluyoruz.
Gençlerimiz için de ayrıca Yükseköğretim Kurumları sınavı hazırlık merkezlerimiz sayesinde üniversitelere adım atmak isteyen lise mezunu öğrencilerimize de aynı şekilde ücretsiz dersler, denemeler, rehberlik hizmetleri, etüt imkanları sağlanmaktadır. 2025-2026 döneminde 1100 öğrencimiz donanımlı sınıflarda YKS'ye hazırlanmaktadır. Aynı şekilde tabii ki öğrencilerimize desteğimiz bununla da sınırlı değil. Bugün çok net bir gerçeği sizlere tekrar ifade etmek istiyorum. Nüfusa göre ilk 20 büyük şehir içinde öğrenci ulaşımını en uygun fiyata sunan kent Bursa'dır. Ekonomik krizin derinleştiği, fiyat istikrarsızlığının arttığı ve döviz kurlarının her maliyeti yukarı çektiği böylesi bir dönemde biz ne yaşanırsa yaşansın bu ağır yükün gençlerimizin ve öğrencilerimizin omuzlarına binmemesi için de kararlılıkla mücadele ediyoruz ve desteklerimizi sürdürüyoruz. Aynı zamanda bunu yaparak da en uygun fırsatı sunarak da öğrencilerimizin toplu ulaşıma alışmasını, toplu ulaşım araçlarında kullanmasını arzu ediyoruz ve bunu da başarıyoruz. Tabii ki zorunlu fiyat düzenlemeleri yapmak zaman zaman karşımızda duran gerçek. Ailelerimiz ve gençlerimiz için bu süreci onlar adına en az etkilenmeleri için yönetmeye çalışıyoruz. Bursa'mız Türkiye'nin nüfus açısından en büyük dördüncü kenti. Hepimiz biliyoruz. Buna rağmen hem en uygun ulaşım sistemini sunmaya hem de gençlere en çok destek veren kent olmaya devam ediyoruz. Bir şey daha hatırlatayım. Dünyada şehir, hani gelişmiş şehirler kriterlerinden önemli bir maddesi ne biliyor musunuz? Durumu iyi olup da, yani ekonomik durumu iyi olup da toplu ulaşım araçlarını kullanan sayısı. Yani bu gelişmişliğin, kent gelişmişliğinin, ülke gelişmişliğinin en önemli kriterlerinden bir tanesini oluşturuyor.